Selam değerli izleyiciler. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız sağ altta bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlere doğru kaş ve kirpik çizimi nasıl olur onu adım adım çizerek uygulamalı göstereceğim. Öncelikle bir dikdörtgen çiziyoruz arkadaşlar. Yani kareye yakın bir dikdörtgen çizdik. Şimdi kaş için bir dikdörtgen, ince uzun bir dikdörtgen çizeceğim ve daha sonrasında ortaya yakın bir şekilde ikiye böleceğim. Bakın, tam kaşın en tepe noktasından ikiye böldüm. Yalnız sağ tarafı, bize göre sağ tarafı daha az oluyor, sol tarafı daha fazla oluyor. Tepeden boşluk bırakım, bırakmamın sebebi orada da tek tük e, kaş tüylerinin olması. Şimdi kaşın şeklini çizdim. Bakın çiziyorum. Evet, şimdi gözü yapalım. Göz için de aynı şekilde bir dikdörtgen yap yapıyorum. Yalnız biraz dışarıdan genel bir çerçeve aldım. Onu da ortaya yakın bir şekilde ikiye böldüm. Ee, sağ taraf yine az, bize göre sağ taraf. Sol taraf biraz daha fazla, ölçerek göstereyim. Gördüğünüz gibi sol taraf daha fazla oldu. Şu an belirlemiş olduğum işaret bu gözde e, kirpiklerin dışarıya taşma olayı içinde. E, evet. Şimdi gözü ortadan yatay bir şekilde, yani ortadan ikiye ayırdım diyelim. E, aslında tam ortadan olmuyor. Hani üst kapağın ne kadar fazla olduğunu belirttim orada. Şimdi kendi kağıdıma geçeyim. E, kendi kağıdımda yapayım. Birazdan e, fotoğraf üzerinde de yönlerini ve şekillerini belirteceğim. Aynı şekilde kendi kağıdımda da bir dikdörtgen yaptım. Kareye yakın bir dikdörtgen. Şimdi kaş için yatay uzun bir dikdörtgen yapıyorum. Tepe noktasını belirledim. Ortadan ikiye böldüm. Daha önce de söylemiştim. Tam ortadan ikiye değildi. Sağ taraf daha az, sol taraf daha fazla. Yani bize göre sağ taraf. Onu belirteyim. Kaşın ana hatlarını belli ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi göz için aynı şeyi yapalım. Yukarıda da görmüştünüz. Tekrar yapayım. Bir dikdörtgen yapıyorum. Ana hatları belli etmek için. Bu genel bir çerçeve. Bakın kaşın başladığı noktadan itibaren başlıyorum. Gözün üst, göz, üst kapağını yapıyorum. Üst kapak biraz daha bombeli oluyor. Alt kapak daha az. Bombesi daha az oluyor onun. Şöyle daha önce de söylemiştim diğer videomda. Kaplumbağa şeklinde oluyor. Kuyruğu da zaten belli oluyor. Az önce orada çizdim. Arkadaşlar belli olsun diye tükenmez kalemle yapacağım. Daha net görünsün diye. Bakın yönlerine iyi bakın. E, fotokopi üzerinde gösteriyorum. Birazdan ok işaretleriyle de belli edeceğim. Burada önemli olan kaşın yönüne doğru taranması. Eğer yönüne doğru taramazsak doğru bir kaş çizimi yapmış olamayız. Şimdi kendi kağıdıma geçeyim. Acele etmeyin arkadaşlar. Önce biraz aralıklı olabilir. Sorun yok. Daha sonrasında yani işi bitirdikten sonra e, koyu bir tonlama atarsınız. Nitekim ben de öyle yapacağım. E, belli olsun diye, daha belirgin olsun diye daha da koyu çizeceğim. Yani olduğundan daha koyu olacak benim kaşım. E, bunu sırf size biraz daha net gösterebilmek için yapıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hep yönüne doğru tarıyorum. Bir de kalemin başlangıç noktası koyudan açığa doğru gidiyor. Dikkat edin. Yani bastırıyorum ve yukarıya doğru kaldırıyorum kalemimi. Şimdi koyu yaptığım yerler daha çok kaşın orta kısımları biraz daha çok koyu oluyor. Bir de alt tarafı. Alt tarafına da dikkat edelim. Oralar da biraz koyu oluyor. Yani hani bir bombe kazansın diye, böyle bir et kalınlığı oluşsun diye yapıyoruz biz bunu. Daha estetik durmuş olur. Evet, bir gördüğünüz gibi bitirdik sayılır.
Şimdi göz için yapalım aynı şeyi. Üst kapak her zaman koyu olur. Daha önceki videomda söylemiştim. Tekrar ediyorum. Göz videosunu çekmiştim. Kirpikler yönüne doğru taranmalı. Önce aralıklı yapıyorum. Daha sonrasında onların aralıklarını sıklaştıracağım. Şimdi üst kirpikleri yaptım. Alttakilere sıra geldi. Onları da yapıyorum arkadaşlar. Birazdan onları da, yani hepsini ok işaretleriyle belli edeceğim. Burada amacım göz çizmek değil. Onu belirteyim. Yani çok profesyonel bir çizim de yapmıyorum. Tamamen basit bir çizim. Herkesin yapabileceği bir çizim yapmaya çalışıyorum. Şimdi aralıkları sıklaştırdım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha sıklaştırayım. Evet. Dikkat ettiyseniz hep koyudan açığa doğru gidiyor. Yani kalemi bastırıp çekiyorum böyle yukarıya doğru. Ee, bu da bir efekt kazandırmış oluyor. Yani daha e, tonlamalı bir geçiş olmuş oluyor bunda da. Ok işaretleriyle belli ediyorum. Hangi kirpik hangi yöne doğru, yani gözün ne tarafındaki kirpik ne, nereye doğru olmalı onu belli ettim. Şimdi aynı şekilde kaş için de yapalım. Bu önemli bir nokta. Başlangıç her zaman sola doğru kayıyor. Yani bize göre sola doğru. Birkaç tane öyle atın. Bu daha yani görsellik anlamında daha güzel görünecektir. Daha gerçekçi de görünecektir.
Şimdi e, bittiği yerden birkaç tane de aşağı doğru ok işaretle belli ediyorum. Bakın. Kaşı bitirdik arkadaşlar. Göz içinde bir kalemle, kurşun kalemle bir tonlama atayım biraz. E, kağıdın çiğ beyazını yok etmek için yapıyorum onu. Bu arada çizimi de bitirdik sayılır. Yani bitti daha doğrusu. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.